Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de video çekmek zorunda kaldık. Bugün yastık savaşı mı uyku vakti videosu çekiyoruz. Çok eğlenceli olacak. Odamız darmadağınık. İnanamayacaksınız.
Bu sefer yatağımı istila ettiler.
Hı. Bugün burada video çekiyoruz arkadaşlar. Burayı düzenleme ve güzellenme videosu çekeceğiz.
Benim size çok güzel bir haberim var. Mektup veya hediye göndermek isterseniz eğer Aras Kargo'nun Bilkent şubesine Sevgi Choi adına gönderirseniz eğer bana ulaşacaktır. Bunu Aras Kargo ile konuştum ve çok çok mutlu oldum böyle bir yöntem olduğu için. Telefon numarası vermenize gerek yok. Aras Kargo Bilkent şubesi Sevgi Choi adına direkt gönderebilirsiniz. Ben de sizin yazdığınız mektupları okuyarak gerçekten çok çok mutlu olacağımı düşünüyorum veya göndereceğiniz hediyeler. Hediye gönderin diye demiyorum, yanlış anlamayın ama sizlerle bulunacak olduğum bu paylaşımdan dolayı gerçekten çok heyecanlıyım açıkçası. Neler olacak, nasıl olacak çok merak ediyorum. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim uyku öncesinde. Çok heyecanlıydım çünkü.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Size bu kitabı bitirdikten sonra uyku vaktine gidiyoruz. Ama bu kitabı okuduktan sonra videoyu bitireceğiz. Tamam, özür dilerim anne.
Gözüme soktun, çok tehlikeliydi.
Tamam.
Dikkat et, olur mu?
Bakın.
O sadece yazılı kitap.
Hazır.
Luna'nın bir parmağını gözüme sokup tırnağıyla gözümü yırtması ve kanatması
O çok eskidendi.
vardı. Çok eskiden değildi. Bir iki sene oldu herhalde, değil mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Bir iki sene olmadı.
Öpücük ver anneye.
4 sene oldu.
Öpücük.
4 sene.
4 sene mi oldu? 4 sene olmadı.
Arkadaşlar şimdi ben okuyorum. Gördüğünüz gibi burada aynı şey yazıyor. Şunu içine sokayım bir. Şunu alayım.
Ama benim okuduğum yeri kaybetme. Böyle bir gelgit yaşadım. Odaklanamadım kitap okumaya.
Bura mıydı anne?
Biraz akışına bıraktım bu hafta.
Arkadaşlar okumaya başlayayım mı? 1, 2, 3 başladım. Şimdi bir sayfa seçeceğim. Onu siz bilirsiniz kaçıncı sayfa olduğunu.
Ne yapıyorsun Aslan?
Gel.
Arkadaşlar ben okuyorum.
Tamamen kendi halinde.
Dışarı doğru da
Bakmak. D'lerle V'leri karıştırma.
bakmak bakmak ve diğer herkesin
<laughs> Herkesini. Ya açık ya kapalı o kadar tatlı yapıyor ki ama bilerek yapmıyor. Farkında değil şu anda.
yanlış yaptı.
Mami, I love you.
Yanlış yaptı.
Saçlarımı boyatacağım bu hafta. Şu farkı kapatacağım.
Ne rengi?
Boyası aktı çünkü bir tane. Şu diplerdeki kısımla şuralar farklı renkte. 3 hafta olacak <laughs> neredeyse.
Arkadaşlar ben şimdi kitabı bitirmeden önce sizin like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum.
<laughs>
Ne olur like ve abone olun. Kanalımıza da abone olun çünkü bunun benim Asel'e, Aybüke'ye, benim ilkokul 1. sınıfından arkadaşlarıma izletmenizi istiyorum. Ne olur bunu yapın lütfen. Ondan sonra onları çağırın. Bir de en sevdiğim kişi Çınar. Çınar Çetin Yonca'yı. Onu ne olur çağırın. Videoyu izleyin, like olun, abone olun. Her şeyi yapın.
Başka var mı sevdiklerin? Şimdi ismini söylemedin diye küsmesinler sana.
Sevdiklerim. Evrim Güneş. Evrim Güneş. Bakın söylediklerimi tekrar ediyorum. Onlar hep bakın. Anne benim doğum günüm kaçta?
Nasıl yani? Şu saçımı bir düzelteyim. Çok komik durdu.
Doğum günüm kaçta?
Nasıl doğum günün kaçta balım?
Benim doğum günüm Ağustos'ta.
24 Ağustos.
Evet, 24 Ağustos'ta benim doğum günüm.
Evet.
Söylediklerim.
Seni anan ne güzel doğurmuş canım.
Benim söylediklerim ne olur benim evime gelip partiyi kutlayalım. Söylediklerim. Aybüke, Asel, Göktürk, Evrim Güneş. Söylüyorum sonuncuyu.
Sen söyle, biz dinliyoruz.
O zaman bir sürü daha var.
Şimdi.
Aslan katılacak bir de.
Evet, aslansız olmaz.
Evimin ismini söylüyorum, sonradan arkadaşlar devam ediyoruz. Çankaya 1. kat.
<laughs>
Anne neydi?
Çankaya birinci katta oturuyoruz arkadaşlar.
Evet. Çankaya Choi Choi.
Choi, Choi.
Evet. Luna Choi, Aslan Choi, Sevgi Choi. Tamam arkadaşlar. Şimdi söylediklerimi tekrar ediyorum yineden. Aybüke, Asel, Göktürk, Ahmet Tuna. Yok. Pişman oldum.
Niye?
Televizyon açık kaldı.
Git kapat da gel, koş.
Tamam. Şöyle arkadaşlar devam ediyorum.
Ay görev adamım ya.
10 tane daha seçeneğim var. 20 ya da 10. Hangisini? Anne söyle.
Bence şöyle yapalım. Zamanı geldiğinde konuşalım bunu.
Anne benim doğum günümde
Ama doğum gününde daha çok var. 9 ay var.
biliyorum.
8 ay var.
Benim doğum günümde tamam.
Ocağın 5'i bugün. Ya da 4'ü olması lazım.
Doğum günümde tamam anne, doğum günümde.
Hı.
Doğum günümde.
Evet. Ben bir yandan saçımı düzelteyim. Seni dinliyorum.
Doğum günümde.
Tamam, dinliyorum.
Doğum günümde. Doğum günümde. Doğum günümde.
Hı hı.
Salonda bekleyeceksin. Bana söyle. Tamam.
Hı hı. Zamanı gelsin konuşuruz. Daha çok var balım benim. Doğum gününde ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bana söyle, erkek arkadaş bulacaksın kendine.
Kim? Sen mi bulacaksın? Bebeğimsin benim. Baba bunu duyarsa üzülebilir ya.
Üzülmez bence.
Hmm.
Arkadaş olacaksın, evlenmeyeceksin.
Hmm. Erkek arkadaş yapacağım, evlenmeyeceğim.
Evet, evlenirsen bizi unutursun.
Hii, asla, asla. Öyle bir şey mümkün bile değil, biliyorsun değil mi?
Mümkün değil ama evlenmek yok.
Tamam, evlenmek yok.
Ama bulacaksın ama evlenmek yok, tamam.
Ha, erkek arkadaşı bulacağım ama <laughs> evlenmek yok. Peki Luna.
Çünkü madem ki senin erkek arkadaş bulacaksın.
Bunu nereden çıkarttın? Nereden geldi senin aklına? Geçen de sordun erkek arkadaşın var mı diye. Biri sana mı sordu?
Yo, ben kendim yaptım çünkü senin erkek arkadaşın yok.
Ama
Anne söylüyorum sana. Senin bir sürü seçeneğin var. Hangisi? Ali Kaan. Abdullah Sahin.
Onlar kim Luna?
Onlar erkek.
Gerek yok bir tane. Kalp bu, her erkeğe konmuyor tatlışkom benim.
Anne, anne.
Eyvah eyvah.
Arkadaşlar.
Aslanım bir tanem.
Arkadaşlar gelin.
Kapatamadım.
<clears throat> Ne?
Televizyonu kapatamadım.
Neden kapatamadım bir tane? Oh bir taneciğim. Saçını yine ben keseceğim.
Çünkü kumandayı yok.
Arkadaşlar bana bakın.
Ha?
Bana bakın. Arkadaşlar.
Kumandayı bulamadın mı?
Evet.
Luna kumandayı bulup televizyonu kapatıp gelir misin?
Hayır, ben hallederim.
Evet. Beklenmeyen bir sürprizle Lunacık şey yaptı. Şurada düğüm mü olmuş saçım? Kusura bakmayın, yatak hali. <clears throat> Erkek arkadaş konusu bir anda patlattı Luna ve öyle bir şey yok şu anda. Düşünmüyorum da erkek arkadaş edinmeyi, bir ilişkiye girmeyi, yani bir ilişkiye başlamayı düşünmüyorum. Bir ilişkiye başlamayı düşünmüyorum. Evlenmeyi de düşünmüyorum şu anda. Zaten boşanma süreci de tamamlanmadı. Yani şu anda bunu Sango da izlese büyük ihtimalle üzer Sango'yu. Özellikle kızının böyle bir şey demesi. Ama kesmeyeceğim. Bu da kalacak yani. Anı olarak kalacak. Zaman ne gösterir bilemem. Büyük konuşmak istemiyorum kesinlikle. Hani hem Sango için hem benim için ne olacağını bilemeyiz yani. Kaderimize ne yazıldıysa onu yaşıyoruz zaten. Bakalım hayırlısı. <laughs> Böyle şeylerle. Neyse, sizlerle bunu paylaşmak istedim bugün. Çocukları da şimdi televizyonu kapatmaları için gönderdim. Benden bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar bana bir bakın.
Gel gel.
Bana bir bakın.
Gel.
Annemin erkek arkadaşlarının olmasını istiyorsanız abone olun.
Ay yok artık.
Olmasını istemiyorsanız abone olun. Tamam. Like ve abone olmak istiyorsanız abone, like, sevin.
Lunacığım bence bu konuyu kapatalım, tamam mı? Aslan kamerayı kapattı. Artık yeter diyor. Duydun mu Luna?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa, <laughs> hayır Aslan, Aslan. Aslan aman aman. Bir dakika. Lütfen.
Arkadaşlar bana bir bakın. Bana bir bakın. Tamam.
Biz uyuyacağız Lunacığım.
Şimdi yani o zaman bana ver. Arkadaşlar doğum günümde annemin arkadaşının olmasını istiyorsa like olun. Ama yine de istediğiniz zaman like olun. İstediğiniz zaman like olmayın.
Bu hiçbir şey fark etmiyor anne.
O ne demek Lunacığım? O ne demek ya? Hadi aferin Aslan.
Çocuklar, eğer annemin çocuk erkek arkadaşını mı istiyorsunuz yoksa büyük mü?
Öyle bir şey mümkün değil Luna, ne diyorsun? Hadi bitti. Bay bay yap.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.